Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi pişmiş çok lezzetli karnıyarık tarifi vereceğim. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle uygun bir tavanın içine şöyle yeteri miktarda zeytinyağını aldım. İyice ısındıktan sonra üzerine dört yüz gram kadar yağsız dana kıymayı ekleyerek kıymaları güzelce kavuruyorum. Kıymalar kavrulurken ben de bir litre suyun içine bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Tuzlu su hazırladım. Patlıcanları gösterdiğim şekilde kabuklarını çıkarıyorum. Gösterdiğim şekilde kesik atarak hazırlamış olduğum suyun içinde bekletiyorum. Acı suyunu bırakması için. Sirkeyi eklememin sebebi de kızartacağım yağ çekmemesi için. Tuzlu suya üzüm sirkesi eklerseniz patlıcanları kızarttığınız zaman kesinlikle yağ çekmiyor. Çok güzel kızarıyor. Göstermiş olduğum domates, biber ve kuru soğanı küçük bir el rondosunda çektim. Kavurmuş olduğum kıymanın ortasına biraz daha zeytinyağı ekleyerek soğanı güzelce kavurmaya başladım. Daha sonra hepsini karıştırıyorum. Güzelce kavuruyorum. Doğramış olduğum yeşil biberi de yine aynı şekilde kavuruyoruz. Bir tane de kapya biber kullandım. Kapya biberini de ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. İyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı karışık salçayı ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Salçanın da kokusu çıktıktan sonra hepsini karıştırıp kavurmaya devam ediyoruz. üç tane domatesi de el rondosundan geçirdim. Ekledim. Güzelce kavuralım.
Domatesler de kavrulduktan sonra tuz, pul biber, karabiber ekledim. Karıştırdım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da kuru reyhanı ekledim. Karıştırıyorum. Ocağın altını kapatmadan önce şöyle yarım demet de maydanozu ince ince kıydım. Karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. İç harcımız artık hazırdır. Çok lezzetli bir iç harcımız oldu. Şimdi patlıcanlarını kızartıyoruz. Yeteri miktarda yağın içinde şöyle ara ara karıştırarak, çevirerek daha doğrusu kızarttım. Benim annem karnıyarık yaptığı zaman içine kuru soğan eklemiyordu. Ben de genellikle kuru soğan eklemiyorum fakat ilk defa bugün ekledim. Benim anneannem de eklemezdi. Anneannem Elazığlı. Karnıyarık yaptığı zaman içine kuru soğan eklemiyordu. Ama kuru soğan da katınca güzel oluyor. Biz alışmışız. Kuru soğan eklemeden yapıyoruz. Çok güzel dolduralım içlerini bolca. Zaten iç harcı da arttı. Hazır yufkayla tavada gözleme yaptım. Artan iç harcını da şöyle biraz biber serpiştirdim aralarına, domates. Bir yemek kaşığı salçanın üzerine şöyle yarım su bardağından daha az su ekledim. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Ben kekik de kullanıyorum mutlaka. Şöyle bir tatlı kaşığı da kekik ekleyebilirsiniz. Annem tencerede yapardı. Şöyle geniş bir pilav tenceresinde yapardı. Üstüne çıkana kadar su eklerdi. Ağır ateşte pişirirdi. Ben bugün şöyle fırında yapmak istedim. Genellikle de fırında yapıyorum. Daha kolay oluyor benim için. Evet, sosunu da üzerine döktüm. Şimdi fırına süreceğim. iki yüz derecede sadece fırının üst gözünü çalıştırıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyorum. Evet, pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Yanına da tereyağlı bir pirinç pilavı hazırladım.
Ama ekmekle yerseniz çok daha lezzetli olur. Yanına da ince kabuklu bir yeşil biberle yanına cacık çok güzel oluyor. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu şekilde servis yapıyorum. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.